Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte otel vlog çekiyoruz. Ee, bilmiyorsunuz ama e, bu arada arkadaşlar saçımı beğendiyseniz abone olup ay abone ol, ola, ay abone olmak isteyen abone olabilir. Saçımı beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşlar e, biz yarın taşınacağız. Yarın da olmayabilir. Tam bilmiyorum ama yarın taşınacağız galiba. Şimdi ben otel vlog çekeceğim. Ay, yani otel vlog çekeceğim ama oteli şimdi size gezdireceğim. Şimdi ilk olarak oradan başlayalım. Burada çocukların oyuncakları var. Burada da çocukların oyuncakları var. Bu arada yanında çocuklar var. Çocuklar, beğendiniz mi oteli? Evet anne, çok beğendim ben. Ben de anne. Evet arkadaşlar, burada Nehir'in böyle iki tane Barbie evi var. Burada çocukların kaydırağı var. Tabii ki eşyaları öbür evden getirmedik. Nehir'in dedim ama çünkü bu oyuncaklar çocukların tabii ki de. Bodrum'daydı aslında. Neyse, burada sonra böyle şeyler var. Bileyim. Çok eğlenceli bu arada. Burada da bir tane avuçlu tavşan var. Sonra öbür tarafa geçelim. Arkadaşlar bu arada biz mobilyaları da yeni alacağız. Neyse. Burada bir tane masa var. Çok beğendim bu oteli ama gerçekten. Sonra burada bir tane tezgah var. İçinde tabaklar var. Çocuklara ayrımcılık olmasın diye onlar da büyük tabak vermişler. Sonra burada şöyle yiyeceklerimiz var. Burada da ay, misafirler gelecek diye bunları ben yaptım bu arada. Şimdi ikinci kata geçebiliriz. Burada çocukların babası evde yok. Şimdi arkadaşlar bu taraftan devam edelim. Burası bizim odamız. Burada kıyafetlerimiz tam daha yeni, ay, azıcık kıyafet geldi. Çünkü daha bu otele yerleşemedik tam. Ayrıca tam yerleşmeyeceğiz çünkü yarın resmen taşınacağız gibi oldu. Şimdi burada benim kıyafetlerim var. Ee, bu arada da en ay Enes diyorum. Ayaz'ın kıyafetleri gelmedi.
Sonra burada cüzdanım var. Burada ise yatak. Bir tane de salıncak var balkonda ise. Şimdi yan odaya geçelim. Bu oteli bayağı sevdim. Ay. Burada bir tane puf var. Televizyonu koymayı unutmuşlar. Onu da bugün yaptıracağız. Birazdan gelirler. Burada da bir tane koltuk var. Çok rahat. Çek yat. Bakın çok güzel. Ay kapatalım. Burada da bize özel bir banyo var. Burada iki tane küveti. El yıkama yerini unutmuşlar. Ay ben burayı, bu tuvaleti hiç beğenmedim. Değiştireceğiz çünkü. Şimdi üçüncü kata çıkalım. Tamam. İlk önce bu taraftan devam edelim. Çünkü çocukların odası. Yanında bir tane... Burada Enes'in şeyleri var. Defterleri. Burada böyle çok güzel bir hikaye kitabı var. Eski de yoktu çünkü bunları yeni aldık. Sonra böyle özelli bir tane defteri var. Böyle de bir tane adını unuttuğum şey var. Kalem işte. Kalem ama neyle? Burada çocukların balkonu var. Ama tabure koymamışlar. Ama çok güzel yani. Burada da Nehir'in eşyaları var. Defteri. Çok güzel. Kalpli kalpli. Burada da kalem kutusu var. İşte böyle bir cetvel. Arkadaşlar bu arada otel vlog'dan vazgeçtim. Onu öbür videoda yapacağım. Sonra böyle bir şey var. Çizme eşyası. Çizme tableti. Sonra burada çocukların kıyafetleri var. Şurada. Burada da iki katlı ranza var. Çocukların yatağı. Burada da çocuklara özel bir banyo var. Şimdi arkadaşlar biz yan odaya geçelim. Bu arada videoyu sığdırabilirsek bir günlük bir, bir günlük vlogu da çekeceğim ama yeni uyanmadığımız için, öğlen olduğu için tabii ki hayır. Onu çekemem. Çünkü bir günlük vlog sayılmaz. Çünkü biz kahvaltıya da gittik. İşte burada çok güzel bir Barbie evi var ama tuvaletini unutmuşlar.
Mutfağı da yok arkadaşlar. Sonra ben burayı çok sevdim. Çünkü burada havuz var. Çok beğendim. Bu arada arkadaşlar şu havuzun köpüğü de var. Arkadaşlar bu arada öbür videoda öbür bizim ay salonun banyosunda musluk falan olacak yani. Sonra arkadaşlar burada bir şunu alayım. Ha. Burada bir top var ışıklı. Sonra burası köpürü. Aa, gösterdim değil mi? Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.